Serebellar sistem muayenesi için hastamızı üst ekstremitesinin muayenesi için oturur pozisyondayken parmağını, işaret parmağını şu şekilde tutmasını istiyoruz. Parmağınızı parmağımın ucuna, sonra burnunuzun ucuna getirin. Parmakla burun arası mesafe yaklaşık 30-40 cm olmalıdır ya da kol mesafesini aşmadığına özen göstermek lazım. Hasta parmağınızın yerini, gözleri her zaman açıkken bakılır serebellar sistem muayenesi. Bulduktan ve alıştıktan sonra hasta tam parmağını burnunun ucuna götürürken kendi parmağınızı onun kafasını karıştıracak şekilde yer değiştirerek bakıyoruz. Tamam. Aynı şekilde diğer üst ekstremiteyi de muayene ediyoruz. Bu testin adı dismetri testidir. Dismetri muayenesidir. Eğer hasta parmağınızın ucunu bulamıyorsa veya burnunun ucunu bulamayıp sağa sola değdiriyorsa hastanın o ekstremitesinde dismetri olduğundan bahsedilir. Dismetri dışında serebellar sistem muayenesinde disdiadokokinezi de bakılması gerekmektedir. Disdiadokokinezi testi de üst ekstremitede şu şekilde bakılır. Elinizi bir avucu bir alt kısmı gelecek şekilde şu şekilde vurunuz. Bunu yapabildiği kadar hızlı yapması gerekiyor hastanın. Aynı şekilde diğer elinizde de yapılan şeyi. Tamam. Bunu yapamaması halinde de hastanın o ekstremitesinde disdiadokokinezi olduğundan bahsedilir. Serebellar sistem muayenesinde dikkat etmemiz gereken bir başka muayene de rebound olup olmadığıdır. Rebound olup olmadığını şu şekilde bakılır. Oturan bir hastada kolunuzu şu şekilde tutun ve hastanın kendi elinizi hastanın kendisi yüzüne doğru çekmesini istemeniz gerekiyor. Çekin, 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 çekin ve birden serbest bırakmanız lazım. Normal bir kişi elinin kontrolünü daha rahat bir şekilde sağlayacağı için vücuduna eli çarpmaz. Bazen serebellar sistem bozukluğu olan insanlarda bu kontrol bozulacağı için rebound gerçekleşir ve bazen yüzüne veya göğsüne doğru elini çarptığını görebilirsiniz. Aynı şeye diğer taraflara bakmak lazım. İyice çekelim, çekelim, çekelim. Bu işi yaparken hastanın kendisine zarar vermesini engelleyecek şekilde kolunu tuttuğunuzdan emin olunuz. Alt ekstremitede dismetri olup olmadığını ise diz topuk testiyle bakılır. Diz topuk testi için hastayı yatar pozisyona alıyoruz. Onu takiben hastanın bacağını kaldırıp topuğunu dizine değdirmesini ve bacağı üzerinde düzgün bir şekilde aşağı kaydırıp sonra kenara almasını ve bunu sürekli tekrarlamasını istiyoruz. Yapalım şimdi. Dismetri olup olmadığını anlayabilmek için 4-5 kez hastanın bu işi düzgün şekilde yaptığından emin olmak lazım. Bundan emin olduktan sonra da diğer ekstremitesiyle hastanın aynı şeyi yapmasını istiyoruz. Diğeriyle yapalım sağ tarafla.
Tamam. Yürüme muayenesi serebellar sistemin en önemli muayenelerinden bir tanesidir. Bunun için öncelikle hastanın dik pozisyonda ayakta durduğundan emin olmak gerekiyor. Ve başlangıçta da hastanın normal şekilde düz bir zeminde, düz bir satıhta yürümesi ne istiyoruz? Şöyle biraz yürüyüp gelebilir misiniz? Gelin bana doğru. Tamam, dönelim. Eğer yürümesinde herhangi bir bozukluk görmüyorsak hastanın gövde ataksisi olup olmadığını anlayabilmek için adımlayarak yürüme testi yapmak gerekir. Adımlayarak yürüme için de hastadan düz bir çizgi üzerinde, sanki düz bir çizgi varmış yerde, düz bir çizgi varmış gibi gözleri açık haldeyken yürümesi istenir. Buyurun. Bunun için ayak uçları tam ucuna, birbirinin ucuna değmesi gerekiyor. Tamam, dönelim şimdi. Tamam, durabiliriz.